Selamünaleyküm. Sizlere restore edilen evin e, kısmı da olsa daha bitmemiş halini sizlerle paylaşıyorum. İyi seyirler. Evet. Havlu duvarları çok güzel olmuş. Burayı Nuri Ustam restorasyonunu üstlenmiş. Bakın yapımı Nuri Usta'nın elinden geçen sanat muhteşem olmuş. Gerçekten evin sütunları, taşlar kesme şeker gibi. Gelin bir noktasından başlayalım. Gezelim. Daha bitmemiş hali burası. Burası büyük bir avluya girişten bura iki, dört, beş kemer, altıncı kemer önünü kapatmışlar. İleriye gidiyor mu bilmiyorum. Burada göz göz zamanında farklı noktaları farklı amaçlarla kullanılmış. Büyük bir oda. Burada küçük bir yer daha var. Burası artık ne amaçla kullanıldı bilmiyorum. Buradan da tahminim dama çıkış noktası. Yine büyük bir avludan bağımsız olarak giriş noktası daha detaylı, demek ki şu tarafa geçit yapalım. Evet, daha burada çalışma bitmemiş. Karanlık olduğu için durun bakalım, aydınlatmamızı açalım. Evet. Yetersizse bunu da açtım. Burada kemerin devamı daha restorasyon devam ettiği için ileriye gitmiyor. Çalışma devam ediyor. Buradan da çıkalım. Yine birbirinden bağımsız odalar. Hepsi avluda birleşiyor. Burada da iki kemer. Şurası neymiş? Burada küçük bir ocakbaşı gibi bir yer düşünülmüş evin. Bir de şu kısmında ne var? Bakalım.
Evet, burada da kemerler farklı farklı noktalara bindirilmiş ama iki dört kemer kısmı da olsa çok güzel bir işçilik var arkadaşlar, bakın. Gerçekten Güzelyurt'ta taş ustaları hakkını veriyor. Şimdi bu evin dam kısmı var. Artık bitti. Yani bir, iki, üç, dört tane odası var. Haliyle büyük, birbirine bağımsız odalar. Bahçe girişi aynı eski usulü. Bakın hiçbir şey değişiklik yok. Burada da restore edilmiş bir ev daha var. Artık Güzelyurt hep böyle restore ediliyor. Bu evin manzarasıyla birazcık yol kat edelim şurada sizlere. Bakın evin uzaktaki hali. Ta şu karşılardan resmini çekmiştim. Şimdi tam bulunduğum alan evin görselliğinin olduğu nokta bu şekilde. Bakın daha diğer evlerimizde inşallah böyle tam bakım noktasındaki evler bir an önce restorasyon olursa, bakın hemen kışla yaz gibi değişiyor duvarlar. <laughs> Yani sağ taraftaki duvara bakın. Eğer Nuri Ustam o duvarı da yapsa bu şekilde gözükecek. Muhteşem olacak. Şimdi burada geçiş noktası var aşağı mahalleye. Bulunduğum alan çok riskli bir alan. Bakın yüksek kayalıkların olduğu yerdeyim. Sizlere tripodu açtım. Burası esrarengiz ve korkunç. Geldiğiniz zaman aman dikkat edin. Burası her yer bak noktası. Uçurum. Aşağıya düşmeyin. Şuradan sizlere göletle yüksek kiliseyi de yakınlaştırayım. Buradaki bak, bakın Zoom'u yavaş yap diyorlar. Tripod'da dijital bir zoom yok. O yüzden elimle yaklaştırıyorum. Gün batımı Güzelyurt'ta. Bakın. Biraz daha zoomlayayım. Burası Yüksek Kilise. Detaylı videoları var. Küfür küfür de esiyor arkadaşlar bugün. İnanın manzara bu şekilde. Gölete inelim yavaş yavaş bakın. Göletimizin bu sene çok rahmet az olduğu için bayağı dolmadı arkadaşlar. İnşallah Cenab-ı Hak rahmetini bol gönderir. Bulutlar toplandı zaten. Hasan Dağı'na bakın. Hasan Dağı'da bulutlar biraz sabitleyeyim telefonu ya da ise sizlere başını döndürüyorum. Bakın Hasan Dağı'nın zirve gözükmüyor, bulutlu etekleri ve bakın görsel bu şekilde. Hadi artık eve dönelim. Hasan Dağı'da manzara bize bu, bu kadar verebildi. Görsellik. Güzelyurt'un güzel tarihi mekanlarını izlemek için Kapadokya Harika T V'ye abone olursanız çok memnun olurum. Burası da Manastır Vadisi'ne gidilen yol ve diğer evlerin videosu çekildi. Kısım kısım bakarsınız arkadaşlar. Bugünlük de sizlere böyle görselle sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.